Çok koşunca ne oluyor? Çok terliyorsun değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Çok koşmuyoruz, tamam mı? Bir dakika, bir saniye. Deniz gel, hoş geldin. Parka gidecekler, gel. Evet. Hadi bakın, dur şunu. Tamam. Bunlar da parka gidiyorlar şimdi. Hadi bakalım.
Hadi gidelim, hadi Burak. Gidelim parka. Hadi.
Esra ablanızı üzmüyorsunuz, tamam mı? Sözünden çıkmayacaksınız. Sizi seviyorum. Bay bay. Deniz kudurdular. Aklımı oynatmak üzereydim. Durmadılar. Esra da şimdi onları parka götürüyor. Canım mı sıkkın? Kahve yapıyorum, içersin değil mi?
Mine'nin psikiyatrist meselesinden Murat'ın haberi var mıydı?
Bilmem. Yani yoktur herhalde. Nereden olacak ki? Ben dediğim gibi onu arkadaşımdan öğrendim zaten. Bir de Murat'ı o kermesteki kavgadan beri görmedim.
Ben yanlış anladım sanırım.
Normal. Bir sürü olay oldu.
Bunu buldum.
Hani dünden beri onu arıyorum. Sen de mi düşürmüşüm?
Hayır. Murat'ın arabasında.
TKNA'yı dolaba koyamadığım gün o gün panik yapıp Murat'tan yardım istemiştim. O zaman düştü herhalde.
Yasemin yeter. Yeter. Yeter artık, bana gerçeği söyle.
Ne demek istediğini gerçekten anlamıyorum Deniz.
Önce buluşmadık dedin. Sonra buluştuk dedin. Biliyorum. Bana verdiğin bilgileri Murat buldu. Senin doktor arkadaşın değil. O gece sarhoş geldiğinde itiraf etti. Senden saklıyoruz dedi. Neden? Siz niye gizli gizli buluşuyorsunuz Yasemin? Neden bunu benden sakladınız Yasemin, niye? Siz niye gizli gizli buluşuyorsunuz, niye?
Çünkü biz senin başın belaya girsin istemedik. O belgeleri yine kullanıp...
Mehmet Emir dün gece bir anda karşıma çıktı. Ve bunları benden sakladığınızı o biliyordu. Sonra iğrenç bir şey daha söyledi. Seninle Murat arasında bir şey olduğunu söyledi. Bunları benden o yüzden sakladığınızı söyledi.
Hayır. Yasemin. Bir şey söyle. Yasemin. Bir şey söyle! Bir şey söyle. Yalvarırım. O adam yine yalan söylüyordu. O bizi birbirimize düşürmek için böyle iğrenç, iğrenç bir şey söylüyordu. Yalvarırım yalan de. Yalvarırım Yasemin, bir şey söyle.
Bitti.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Deniz çok özür dilerim, bitti.
Hayır.
Bitti. Bitti lütfen. Lütfen bak bunu konuşmayalım tamam mı? Bitti, çok özür dilerim.
Senin de... Niye yaptın bana bunu? Murat arasında bir şey mi oldu? Hayır. Ah, hayır. Ne zaman? Ne zaman oldu?
Siz ayrılmıştınız.
Dokunma! Dokunma bana.
Çok özür dilerim Deniz, çok özür.
Bunu bana nasıl yaparsınız? Murat'ı boş ver. Yalvarırım Yasemin, bir şey söyle. Sen benim ablamsın. İnsan kardeşine ihanet eder mi? Dokunma!
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Dokunma! Dokunma bana, neden? Neden yaptın bunu bana Yasemin, neden yaptın?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, benim kafam çok karışıktı o zaman o kadar. Bilmiyorum, çok bunalmışım. Saçma sapan bir şeydi, boşluktaydım.
Boşluktaydım mı?
Bilmiyorum neden ya.
Boşluktaydım mı? Allah, ben bunu nasıl görmedim ben? Nasıl bunu anlamadım ben, ne kadar aptalım ben?
Deme deme öyle öyle de.
Ben bunu... Dokunma bana. Bu hayatta benim güvendiğim tek insan sensin benim. Başka kimsem yok. Kimsem kalmadı benim. Sen bana ihanet edersen ben artık insanlara nasıl güveneceğim? Sen bana bunu yaparsan ben insanlara nasıl inanacağım? Niye yaptın bunu bana? Gel, gel. Çok acıyor canım. Ah, çok acıyor canım, çok acıyor. Ah, ah, duramam burada ben artık. Tamam, gel. Bana. Bırak. Bırak. Murat'la sen nasıl olur ya? Senin artık bir kardeşin yok.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Seni ömrümün sonuna kadar affetmeyeceğim.
Ne oluyor burada?
Karına sor.
Yasemin.
Çok özür dilerim. Her şeyi mahvettim. Çok özür dilerim. Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hiçbir anlamı yoktu. Özür dilerim.
En çok da insanın canını bu acıtıyor biliyor musun Yasemin? Bir hiç uğruna. Bir hiç uğruna mı terk ettin sen beni, çocukları, hatta kardeşini?
Lütfen öyle söyleme.
Bitmek bilmeyen nöbetler hep bunun içinde demek. Sordum ben sana Yasemin. Sordum sana. Sana gerçeği söylemen için bir şans verdim hem de defalarca.
Seni kaybetmek istemedim. Benim için çok önemlisin.
Madem o kadar önemliydim, neden bu kadar değersiz hissediyorum peki?
Değerlisin. Yemin ederim çok değerlisin.
Peki ya Murat? Murat da değerli mi senin için?
O boşluktan çok sıkılmıştım, çok yorgundum biliyorum. Hiçbir önemi yok. Çok özür dilerim.
İnsanın canını en çok ne acıtıyor biliyor musun? Benim bir karım var diyorsun ya. Benim bir karım var, ben karımı tanıyorum diyorsun. Onunla bir yola çıktım diyorsun. Ama sen şimdi benim tanıdığım kadın değilsin Yasemin.
Özür dilerim, özür dilerim.
Dokunma bana! Dokunma bana!
Lütfen bana bir şans daha ver. Lütfen.
Ben o şansı sana dün akşam verdim Yasemin. Ama sen benim gözlerimin içine baka baka bana yalan söyledin.
Seni seviyorum.
Keşke bu söylediğin gerçek olsaydı.
Özür dilerim.
Dokunma bana! Dokunma bana.
<laughs>